Her şey yapılabilir bir beyaz kağıtla. Uçak örneğin, uçurtma mesela. Altına konabilir bir ayağı ötekilerden kısa olduğu için sallanan bir masanın veya şiir yazılabilir süresi ötekilerden kısa bir ömür üzerine. Bir beyaz kağıda her şey yazılabilir. Senin dışında güzelliğine benzetme bulmak zor. Sen iyisin, sana benzemeye çalışan her şeyden. Bir gülden, bir ilk, bir sonbahardan sonra. Belki tabiattadır çaresi senin bir çiçeğe bu kadar benzemenin. Ve benim bilincin asırlı bir bahçıvan çadesizliğim. Onların bitkiden frenama anlatamam. Toprağın güneşle konuşmasını. Sana çok benzeyen bir çiçek yoluyla. Sen bana ışık ver yeter. Ben de filiz çok. Göklerin çimde gizlidir. Gelen giden, arayan, soran dere budak yok. Bir şiir istersin. İçinde benzetmeler olan kusura bakma sevgilim Hey ben de sana benzeyecek kadar güzel bir şey yok Uzun bir yoldan gelen Tedariksiz, katıksız bir yolcu. Yaralı yarasız sevdalardan geçtim Koynumda bir beyaz kağıt boşluğu her şeyi anlattım Olan olmayan Acıdan sancıdan Bilsem ki sana varmak için Bütün ola sancıları Bütün stabilize arkadaşlıklar Daha hızlı koşan Sever adım gelirdim Özlerin mercan maviliğine Sana bakmak suya bakmaktı Sana bakmak bir mucizeyi anlamaktı sağa sola bakmadan yürüdüğün yollar tanıktır. Aşk şortu zorlusunda şahane, yalnız kelebeceler sanıktır. Ne yazsam olmuyor çünkü bilenler hatırlar. Hem yapılmış hem yapma çiçek satanlar, bahçıvanlar değil tüccarlar. Sen öyle göz, sen öyle toprak ve güneş ortaklığı cennet kaygınlığı iken sana şiir yazmak ahmaklıktı. Bir tek söz kalır dişlerimin arasında. Ben sana gülüm derim. Gülün ömrü uzamaya başlar. Verdiğim bütün sözler sende kalsın isterim. Ben sana gülüm derim. Gül sana benzediği için ölümsüz. Yazdığım bütün şiirler sana başlayan bir kitap için özür Sana bakmak bir beyaz kağıda bakmaktır. Her şey olmaya hazır. Sana bakmak suya bakmaktır. Gördüğün suretten utanmak sana bakmak bütün rastlantıları reddedip bir mucizeyi anlamaktır. Sana bakmak Allah'a inanmaktır.